Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıtım videosuna herkes hoş geldi. Kendimi tanıtacağım. Sorulara başla.
Adınız ne?
Poyraz.
Soyadınız ne?
Karaalp.
Nerede yaşıyorsunuz?
Yani Diyarbakır diyoruz.
Kaç yaşındasınız?
9.
Yani 10'a gireceksiniz.
Yani anlıyor, anlamadım.
Annenizin ismi ne?
Onu söyleyemem maalesef. Annem.
Baba?
Onu söyleyeyim. Servet.
Yardımcının ismi ne?
Miça. Kendisi utanıyor.
Miça.
Hayır. İnsan direkt yani.
Miça, sen ona soru sormak ister miydin?
İstemiyor. Bir şey olmaz.
Hira, sen ona soru sormak istiyor musun?
Olur.
Yusuf'a.
Üç soru hakkın var.
Söyle, hayat.
Genelde nerede yaşıyorsunuz?
Diyarbakır. Çünkü annem evi taşıyacak.
Öyle demedim yani. Eskiden nerede yaşıyordunuz?
Ha, İstanbul.
Adınız Poyraz değil mi?
Evet.
Kardeşiniz var mı?
Evet.
Adı ne?
Onu söyleyemem.
Kaç yaşında?
3.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
Yani senin teyzen falan var mı?
Evet, bir sürü var.
Sayar mısın?
Mesela ben duymuştum Beş taneydi sanki.
Bir tane. Hayır, bir tane söyleyebilirim. Bir tanesi de Simay. Bunlardan. Sadece bir tanesi Simay'dır.
Dayılardan
Ben sormadım yalnız.
Misin?
Hiç saçını uzattın mı sen?
Çok. Yani saçım buraya kadar çıktığı vardır.
Peki büyüyünce kaşlarını tırnağını almak istiyor musun? İster misin yani? Alacağım mı?
O seni ilgilendirmez. Çık git buradan şimdi.
Dayıların ismi ne?
Dayımın ismini söylemeyeceğim.
Bir tane bile söylesen olmaz mı?
Da bir tane var.
Ha. Yenge.
Yengem Nurcan.
Sevdiğin birisi var mı?
Var. Şu anda yani burada.
İsmi ne?
Onu söyleme.
Onu buraya çağırabilir miyiz?
Hayır.